Ama şimdi Selahattin Hoca öyle rahat konuşabilecek konu değil ki. PKK adam öldürme konusunda azimli ve kararlı olan, belinde silah, sırtında otomatik silahla gezen, profesyonel katillerden oluşmuş, binlerce üyesi olan bir mafya teşkilatı. Doğru mu? Doğru. Bunlar da HDP'yi destekliyor. Bu da doğru. Adamın zaten mesleği adam öldürmek olduğuna göre bundan normal ne olabilir? Bu adam öldürüyor işte yani, öldürür yani. O silahı onun için taşıyor. Karabiber çekmek için taşımıyor. Adam öldürmek için taşıyor. Ve adam öldürüyor. Adam öldürdükçe örgüt güçleniyor onların kafasına göre. Çünkü örgütün ara ara infaz yapması lazım. Yoksa kimse onları dinlemez. Ya bombalama yapması lazım, adam öldürmesi lazım. Adam mafyada da öyledir. Mesela mafyaya adım atanlar ilk önce ne yapıyor? Gidiyor bir adam önce ayağından vuruyor. Sonra gidiyor birisini daha vuruyor. Sonra gidiyor birisini daha vuruyor. Adı yayılıyor. Diyorlar ki ya bu psikopattır, önüne geleni vurur falan. O adamlar korkuyor o zaman ondan. Adamını gönderdi mi diyor mesela bana diyor 5 milyon dolar vereceksin diyor. Ya 5 bin dolar vereceksin ya 10 bin dolar neyse. Adam tak ödüyor parayı. Yahut işte ne kadar istiyorsa. Şimdi mafya da böyle. PKK'da böyle. Hepsi böyle. Burada bunlar bunu yapmaya kendini mecbur biliyor. Yani PKK'nın hiç çıtı çıkmasa PKK'dan herkes ayrılır. Ara ara adam öldürmesi gerekiyor onların. Bombalama yapması gerekiyor kendi inançlarına göre. O yüzden buna devam eder. Ama şu an bir kurtuluş yolu buldular. Bu nedir diyoruz? Derin devlet yaptı diyorlar. Peki bu nedir? Bunu da derin devlet yaptı diyor. O zaman bütün Müslümanları bitireceksiniz siz bu kafayla. Ya PKK'lılar için diyorum. Kim yaptı? Derin devlet yaptı diyorsunuz. Bir de bu çıktı. Yakalanırsa da tamam diyor. PKK yapmış doğru diyor. Yakalanma ihtimali de olmadığına göre bu adamlarda yakalanma ihtimali yok. Yani çünkü emniyet, polis karakolda duruyor. Asker de kışlada duruyor. Bunlar da elini kolunu sallayarak geziyorlar. O zaman bölgedeki bütün Müslümanları bunlar yok ederler. Bu kafayla. Ama Selahattin Demirtaş çıkıp diyemiyor ki PKK bir terör örgütüdür. Katillerden oluşan bir ekip bunlar. Aşağılık, pislik, baş belası adamlardır diyemiyor. En fazla dediği Abdullah Öcalan'ın heykelini dikeceğiz diyor. Yani bunu söyleyebiliyor. O yüzden durum HDP açısından da vahim. HDP'nin de başına bela PKK. Anlattıklarımız bir süre sonra bakıyor siyasiler tarafından aynen uygulanıyor.
Yani bizim için mühim olan bu. Yani küçük bir topluluk ama fikirlerimiz sürekli iktidarda. Yani benim gördüğüm hemen hemen bizim fikrimizden istifade etmeyen hiçbir siyasi görmedim ben. Hepsi istifade ediyor. Ne desek bakıyoruz bir hafta sonra, 2 gün sonra aynısı.